Girlevik Şelalesi suyu ve görsel şöleniyle bizi çekiyor buraya. İstanbul'dan geliyoruz biz buraya. Her geldiğimizde bir kere ben uğramaya çalışıyorum. Su içine girdi mi insana huzur veriyor, rahatlatıyor. Görsel olarak da diğer hani Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gezdiğim şelalelere göre çok görsel olarak da güzel geliyor bana.
Ve gerçekten gelmeye, görmeye değer bir şelale. Bu sıcakta buz gibi suyuyla bizi serinletiyor. Ayaklarınızı sokmanız yeterli oluyor serinlemek için. Çok güzel yani. Herkes çıkıp çıkıp gelsin bence.
Serinlemek için geldik. Burası güzel bir yerdir. Tamamen doğasıyla, seriniyle, suyuyla harika bir yerdir. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Biz de bugün ailece geldik. Burada serinleniyoruz, vakit geçiriyoruz. Akşam gidiyoruz. Yazın serinletici, kışın da doğası buralar buz tutuyor. Daha güzel, daha değişik bir hava var. Daha yani kartpostal çekilebilir, fotoğraf çekilebilir.
Gerçekten de çok sıcak, kavurucu sıcaklar olduğu için ailece buraya geldik. Serinlemek için, güzel bir hava almak için, çayımızı içmek için, yani doğayla baş başa olmak için geldik.
Kavurucu sıcaklarda gerçekten çok güzel oluyor. Hem ortamıyla hem de yerinin güzelliğiyle iç açıcı. Ailem her yaz gelirdi. Bana da söylediler. Ben de merak ederek geldim. Kışın da çok merak ediyorum. Kışın hiç görmek nasip olmadı. Yazın gördük. Çok beğendik. Çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Gelsinler, görsünler. Bundan sonra her yazda bu kavurucu sıcaklarda tercih edeceğim mekanlardan bir tanesi.